İş yaşam dengesini kuramıyor olabilirsiniz. Son zamanlarda zamanı yönetemiyor olabilirsiniz. Bu da sizin yaşam kalitenizi etkiliyor olabilir. Burası bir koçluk konusudur. Yaşam koçluğu, lider koçluğu, sağlık koçluğu, kariyer ya da öğrenci koçluğu. Peki nedir koçluk? Koçluk kişi odaklı bir disiplindir. NASA'daki bir astronota da ben koçluk yapabilirim. Bir koç yönlendirme yapmaz, çözümü buldurur. Koçlukta en önemli becerilerden biri karşı tarafı anlama niyetiyle derinden dinleyebilmektir. Şimdi ben size bir test yapacağım. Bakalım dinleme kalitesinde neredesiniz? Kendinizi bu testte ölçebilirsiniz. Hazırsanız hadi başlayalım. Neo Skola'ya hoş geldiniz.